Şimdi Bruhgram'dan başlayalım diyorum. Ne dediniz o işe chatim? Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir şu rubber'ı bir deneriz birazdan. IRL'den sonra bir deneriz tekrar. Ya olmadı, bir sorun oldu ama belki düzelir chat, bakarız şeyine, bir haline, çözümüne. Bu arada Doritos'la her paketle yeniden başla diye Doritos dibine kadar oyna sloganıyla chatimizde şu an sizlere geliyor. Uy ne güzel yaptım lan. Aynen. Doritos'sun. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım mı chat?
Haydi bakalım.
Ahmet burada mısın canım?
He, buradayım.
Gerizekalı ya. Ya bunlar komik şakalar değil bu arada hocam. Ya bu komik falan değil, yapmayın böyle şakalar. Bu hani bana hiç yapılmadı. Bana böyle bir şey ya, bana büyük bir şaka yapılmasına ben izin vermem de. Bu şey yapıyorlar ya hani, bu yeni gençliğin modası bu. Bu anlamadım ben, yaşlandım herhalde biraz. Hocam bu ne denir ona? Doğum gününde komiklik anıymış bu bir komiklikmiş. Doğum gününde yüzüne pasta vurup üstüne un döküp sirke döküp ağaca bağlıyorlar. Yani bu sonra sorunca da şaka, anladım yani. Şaka. Lan nesi şaka bunun ya? Yakıyorlar sonra. <laughs> Harbiden kanka Yahudiler en son 1500'lerde bunu puta tapma olarak yapıyordu yani. Bana da bana da bana da. Yani çok garip zevkleriniz var ya. Çok garip zevkleriniz var. Bir de domaltıp siksinler. Ne? Ne? Oo. Ne yapıyorsun orada? İn lan aşağı. Şovu. <gasps> Ne yapıyorsun oğlum? Lan! Lan!
El frenini çekti.
El frenini çekip atladı. Vay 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 vay. Alfa. Salak.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı. Ne oldu? Neye A dedin?
Gırçak. Saçı gırçak diye.
Gerizekalı. Tüm stat aynı anda aynı tepkiyi verirse.
Erdem acı mıydı
Ananız.
Lan?
Balık. Lan ne oluyor?
Efendim bizim için bir kere olsun güler
Biz bunları yiyoruz bir de.
Bilmem.
Ben imamım, ben gülemem.
Ben imamım.
Ne alaka dayı, ne alaka ya?
Ben imam değilim, gülebilirim.
Oğlum kaç senesi lan bu acaba? Papaz açla cinli kedinin cinlerini çıkardı. <laughs> Kedi oyun istiyor olabilir. Abisi o sadece oyun
Ben geçeyim diyeceğim ama ben de alkollüyüm.
Bir şey söyleyeceğim. Ben geçeyim abi. Bende ehliyet var. Ha?
O zaman abi şöyle sağa çekelim. Biz seninle yer değiştirelim ha.
Tamam mı abi? Hayır abi ne sağ, adam gördü ya. Görmüyor musun? Buraya bakıyor polis.
Sen arkaya geç abi. Arkaya geç.
<laughs> Ama gayet mantıklı hocam. Gayet mantıklı. Bunlar yol altında onlar. Uçu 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 uçu. Yerim seni yerim.
Değil mi o?
He, efendim?
Sonunda bir
Ne anlamadım, ne oldu?
Dedik kanka.
Aa, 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 şimdi gördüm. Ellerim pari. Oğlum bu ne amına? Ona var ya bir koyacaksın alttan. Tak. Yat aşağı diye.
Kamil abi. Aleykümselam. Helal et.
Allah belanı versin.
Going, bro. If you walk through that door, we're done. If you walk through that door, if you walk through that door, we're done. Wow.
Güzel bir çözüm hocam. Güzel bir çözüm. Aga be.
Frank, what are you doing?
Şafak bu şafak.
Anime kızları gerçek değilmiş bu. Oha. Oha. Oy. Beleş. No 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 no.
Fast as fluff boy. Still fast as
Ne yapıyorsunuz oğlum, bu kediler cin. Kediler gerçekten cin ha. Oğlum ya köpekler çok akıllı hayvanlar ya.
Ya bir doktora mı götürseler bunu? Yo yo, ben doktora gitmiyorum yengecim ya. Geçen gittim doktora, doktor ağrı nerede dedi. Doğu Anadolu bölgesinde dedim. <laughs>
Drop.
Merhabalar.
Aa, ne yapıyorsun dayı?
Elini indir, hareket yapma.
<laughs> Ah lan! Aga be, aga be. Aga be. Aga. Fakirliğin gözü kör olsun hocam. Oğlum bilekleri kırılmamış mıdır lan onun? Oo.
Ay.
Denizde Starbucks var mı? Ana var oğlum, Allah Allah. Allah salak mıdır nedir?
Var?
Denizli'de her yerde var oğlum Starbucks. Her yerde var ya. Şuradan çıkayım. Kapının önünde bile var yani. Minacım aleykümselam, hoş geldin.
Dünyada Starbucks en çok olan ülkelerde ikinciyiz galiba.
Olabilir. Köy değil mi ora? He köy. Oha!
Kazanacak. Sen kaç kaç diyorsun? 2-1 Fenerbahçe. Galatasaray. 7-0 7-0.
Ben de gollü beraberlik diyorum. Ya şu
Maç kaç kaç bitti lan acaba?
Dur hocam.
Ne oluyor? Ne oluyor?
7-0 diyor.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Havalı Gökhan.
Ben her sabah bu şekilde uyanmak zorunda mıyım ya?
<laughs> Tipe bak. 2-1 Fener mi aldı ah lan?
O ne? O ne ya hocam? Denizli sahilde buluşma ayarlasana. Denizli'de deniz yok ki. Ya orospu çocuğu ya. Şimdi anladım. Zort.
Lan.
Zort. Ne olur kafasına düşmesin.
Hayır.
Ne
Hayır,
Hayır.
olur, ne olur, ne olur.
hayır, hayır.
Aa! Aa! Aa!
Gitti. Geçmiş olsun.
Aa! Aa! Hocam. Ne bu? <laughs>
Yalancısın, teröristsin, PKK'lısın.
Abi harbiden böyleydi ya.
İnsanları yarı yolda bırakıyorsun.
Ve ona rağmen hiç giymezdim biliyor ama bana bir şey diyemezlerdi. Demezlerdi, hatta bütün okul laf yapardı bana.
Niye?
İşte buna niye bir şey demiyorlar falan filan diye. Ben giderdim kanka, full giyiyorum ya, benim bir tane siyah tişörtüm var düz.
Niye?
Düz o siyah tişörtü giyer, altıma da siyah kot giyerdim. Hiçbir zaman hiçbir şey de diyemezdi. Bir gün hatta bu arada okul çok katı bir okul. Hani herkesin ağzına sıçıyorlar giyinmiyor diye. Bir gün müdür yardımcısı tekrardan gördü sivil olduğumu, yanıma geldi şey dedi. He ne yapayım he ne yapayım değil mi, ne yapayım? Ne oldu, havli mi oldunuz şimdi bana ne yapayım deyince? Müdür yardımcısı bir gün geldi, arkadaşlarım yanında şey dedi. Barancım rica etsem okulun hani düzeni açısından okul forması giyebilirsek üstümüze ya da siyah olmazsa bile en azından beyaz giysek, düz beyaz. Herkes bana bakıyor lan diyor. Allah Allah diyor. Tamam Baran kralsın. Senin baban okula rüşvet mi verdi ama?
Kanka tamam.
Ya babam Mehmet Kuş olunca biraz <laughs> bir şey de diyemiyorlar tabi.
Salla, salla kazan 12 GB.
Devlet okulu devlet. Lan yemin ederim lan Allah çarpsın yaşandı bu olay.
Sana kimse güvenemez abi.
Hiç de giymedim.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir tane okul forma aldırttım anneme. O da hani cuma günleri şey olmasın diye, ayıp olmasın diye. O ne lan? Aa fare. Oğlum. Yedi mi lan? O dışarı gitti amına. Oy reis. Osuracak mı? Ya
Hayır ya.
O ne ya?
ya seni bir dakika dur. Ya seni var ya. Ya ben seni yerim.
Ya ben yemem bu arada.
Bu nasıl bir uyuyuş ya? Bu nasıl bir uyuyuş? Bu nasıl bir uyuyuş ya?
Doğru.
Kendi osuruğuna korktu ya bir de. Salak. Senin ayağını. Lan?
Oha.
Ne? Banlanmayız ondan, bir şey olmaz.
Aga be. Ya ne istiyorsun kaplumbağa? Ananı sikeyim.
Aklım çıktı.
Aklım çıktı lan, ben korktum lan. Yemin ederim ben korktum lan. Ne oldu oradan? Yalnız at nasıl korktu var ya. Ay. Oğlum. Bu pitbull mu? Ne bunun cinsi? Bilen var mı bu tarz köpeklerin?
Tam pitbull değil bence bu.
Bu kırma mı hocam bu? Ne bu?
Evet.
Begüm'cüm hoş geldin canım. Pitbull mu bu? Isırdı atı. Oğlum nasıl ısırabilir ki? Kangal Baran. <laughs> Çok komik. Eyvallah Nedir'cim.
Bak bak bak, sevince nasıl tatlı oluyor.
Oğlum,
Bak bak, yerim seni.
Anam.
Yerim seni, bak bak bak.
Allah Allah Allah.
Oğlum, şerefsiz bu kediler
Kediler nankör hocam. Ne oldu lan? Top mu sektiriyorsunuz amına? Aa!
Harbiden sektiriyorlar.
Kaplumbağanın çenesi 120 kilo basıyor. Oha! Ne? Ne?
<laughs> Heaven.
F. Ama böyle olması gerekiyordu. Rally rally rally. Botflex marka baby gel, her şey harika.
Kızım bu patates, bu domates, bu limon, bu da biber. Hangisi patatesti?
O siktir. Ben bu arada üçüncüyü seçecektim.
Hello! Are you a dog? Yes! I am also a dog. All right. Yeah.
Oğlum bunları çok seviyorum ben ya. Vallahi bak.
Normal.
Her yere sen
Oğlum çok tatlı kustu lan. Eylül çıkar bakayım bu sesi. Bak çıkar Eylül. Benimki bir tık anırma gibi oldu ama. Eylül yap bakayım şu sesten bir tane.
Her yere sen gir kardeşim, tamam mı? Her türlü ürünün içine sen gir oraya. Allah aşkına sensiz.
Oreo'nun olmadığı.
Oraya gir, her yere gir.
Ya.
Ay.
İyiydi bu, iyiydi.
Ya Ceyda abla.
Allah aşkına sensiz.
Bir oraya gir, bir oraya gir, her yere.
Velede bak. Bakayım Ardacığım. Profil fotoğrafı yokmuş canım ya. Devam.
Gir.
Bir de vuruyor ya.
Ne oluyor lan? Oha lan.
Ne?
Lan! Hocam, hocam. Ya kanka kediler var ya manyak ya. Vallahi manyak ya. Kavga ediyor deli amına koyayım.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
No! Oh my god! Oh! Sapık! Vaka vaka e. Cem abiye vaka vaka e. Neden böyle ters tepki vermiş ki?
Yani konuşuyoruz işte ama hani
Çok iyi.
Vaka vaka e. Lan bu adam şey kimdi bu? Bir dakika. Bu Atiye'de oynayan eleman değil mi?
Tanıdık geldi.
Değil mi?
Evet.
Ben bu adamın bir tek o şeyini izledim. Hani başka yerlerde de illa oynamıştır da. Süleyman'ın oğlu. O kim lan? Oğlum adamı tanımıyorum. Babasını nereden tanıyayım ya? Vaka vaka e. Murat Dalkılıç mı? Murat Dalkılıç bu değil oğlum.
Kardeşim.
Hayatım. Al.
Ne bu?
Benzin parası.
Normalde 10 verirdin.
Benzin zamlandı, ben de 5 lira zam yaptım.
Cidden mi?
Hadi yine iyisin.
Allah razı olsun.
At da bir günümüz şenlensin be. Hadi be.
Abi 15 de atar mısın?
15 liraya nereden nereye gider acaba? Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Ne oldu? Ya bu ne yapıyor orada?
Aa, ninja değil mi bu?
Aa. Aa ninja lan bu harbiden. Değil ama bayağı benziyor. <laughs> Bu çok çok. Ya bak bu çok tehlikeli bir hareket hocam. Bak valla askerden yeni dönülmüş eşe böyle bir şey yapılmaz. Yani şöyle düşün. Ya benim gibi yakın dövüş profesyoneli olsaydı adam. He? Yani bir anda o uykudan kalkıp kadının elini tutup anlık bir sinirle silahımı arka cebimden çıkartıp silahımın kabzesiyle kadının bileğine doğru vurup bileğini kırıp bir yandan da suratından bu boyun kısmındaki bu damarları oraya şu bir tane vursaydım ne olacaktı? He? Ne olacaktı yani böyle ya benim gibi olsaydı bu adam? İşte. Ama ben neyse Allah'tan bana böyle bir şey olmadı yani.
O neydi lan?
Oo.
Ne oluyor lan?
Hoşt.
<laughs> Hoş. Kanka, oha ne oluyor? <laughs> Ne olacaktı? Annen gelip uyandıracaktı ama.
Gel lan gel. Lan oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir lan?
Okey'e gidiyor dayılar herhalde.
Ben geleceğim oradan.
Abi biz video çekiyoruz, dile gibi.
Ben de neye çok çekiyoruz ya?
Video çekiyoruz, video.
Bak ne aldım sana.
Aga be. Bir şey diyeceğim, bu arada üzücü bir şey değil mi? <laughs> Bu gerçekten üzücü bir şey değil mi aslında?
Hayır,
Ha?
O para atanın yerinde olsam ben üzülürdüm.
<laughs> Vallahi diyorum bak.
Utanırdım kanka, utanırdım.
Yani iyi insanlar hala var ama yani karşı taraf için üzülürdüm ben açıkçası. Dilenci sanılınca yani.
Bak ne aldım sana.
Anam.
Seni alamam evime.
Ya ya.
Vermiyor. Vallahi.
Kıyamış. Kıyamış. Aga be, moralim bozuldu bak durduk yere. Güzel. Güzel videoydu, güzel videoydu.
You want me beating on the floor for you, but I fell free the second that you left the room. I'm taking back.